Merhaba sevgili gençler. Bu dersimizde 11. sınıf destek hareket sisteminin son kısmını ele alacağız. Bu dersimiz kapsamında kas enerjisinin sağlanması konusuna değineceğiz. Öncelikle kasların kasılmasıyla ilgili şöyle yüzeysel bilgiler verecek olursak, kasların kasılabilmesi için gerekli olan en düşük uyarı şiddetine eşik şiddet ya da eşik değer ismini veriyoruz. Bu kavramlarla aslında sinir sisteminde tanışmıştık. Burada bahsettiğimiz şeyler oradaki sinir hücreleri için de geçerliydi. Oradan aşinayız bu konulara. Şimdi baktığımız zaman bir kas hücresi eşik değerin altındaki uyarılara cevap veremez. Şurada baktığımız zaman bir kas teli, kas teli kas hücresi anlamına geliyordu. Diğer bir ismi de kas lifiydi. Baktığımız zaman tek bir kas hücresi eşik değer altındaki uyarılara cevap veremiyor. Şurada gördüğünüz gibi kasa eşik değerin altında bir uyarı verilmiş ve kasta herhangi bir tepki meydana gelmemiş. Ancak baktığımız zaman eşik değer ve eşik değerin üzerinde verilen uyarılarda ise kas hep aynı şiddette cevap vermiş. Şurada görebiliyorsunuz. Aynı şiddette, düz bir çizgi çizemedim ama düzmüş gibi kabul edin. Bu duruma biz ya hep ya hiç prensibi ismini veriyoruz. Bir kas lifi bu prensibe uyarken kas demeti dediğimiz çok sayıda kas hücresinden oluşan yapı bu kurala uymaz. Çünkü bir kas demetine baktığımız zaman kas demeti içerisinde çok sayıda kas hücresi bulunur ve bu hücrelerin de uyarılma eşik değerleri birbirinden farklılık gösterir. Bu yüzden ilk etapta biz kasa vermiş olduğumuz uyarıyı artırdığımız zaman ne olacak? Uyarılan kas hücresi sayısı artacağı için verilen tepki artacak. Ancak kas demeti içerisinde de belli sayıda kas hücresi bulunduğu için artık belli bir noktadan sonra ne olmayacak? Bu artış devam etmeyecek. Sabit bir hızla devam edecek. İlk etapta bir merdiven etkisi ortaya çıkıyor. Gitgide uyarı şiddeti arttıkça kasılma şiddetinde de bir artış meydana geliyor. Çizgili kaslar dinlenme halindeyken ve kişinin bilinci açık olduğu sürece doğal bir gerginlik durumundadır. Çizgili kaslardaki bu kasın hafif kasılı kalma durumuna kas tonusu ismini veriyoruz. Şurada dikkat ederseniz kasımız tamamen gevşememiş şu şekilde. Hafif bir kasılı kalma durumunda bulunuyor. Bu duruma kas tonusu ismini veriyoruz. Tonus halindeki kasa baktığımız zaman bu kaslar tamamen gevşemiş olan bir kasa göre daha güçlü tepki gösterebilir. Kas eğer tamamen gevşemiş olsaydı uyarı verdiğimiz zaman belki de kasılma şiddeti bu kadar yüksek olmayacaktı. Bu yüzden kaslar uyarı almaya hazır olmak için belli bir kasılı durumda kalmaya devam ediyor. Buna da tonus ismini veriyoruz. Kasılmadan sonra ise şurada kasılma gerçekleşti ve en üst noktaya, doruk noktasına ulaştı. Daha sonrasında bu kasın gevşemesi gerekiyor. Kasılmadan sonra kasın normal durumuna dönmesine de, yani gevşemesine de kas esnekliği ya da gevşeme evresi ismini veriyoruz. Bir kas lifinin, yani bir kas hücresinin tek bir uyarıya verdiği cevaba kasıl sarsılma ismini veriyoruz. Kasıl sarsılma olayı 3 aşamada gerçekleşiyor. Bunlardan ilki latent ya da gizli dönem olarak karşımıza çıkıyor. Gizli dönem aslında şu anlama geliyor. Kasa bir uyarı verdik. Uyarı verdikten sonra hemen kas kasılmaya başlamıyor. Belli bir zaman geçiyor. Bu belli bir zamandan sonra kasımız kasılmaya başlıyor. Bu zaman ne kadarmış? Birkaç milisaniye sürüyormuş latent dönem. Bu dönemde uyarılma kasılma eşleşmesi dediğimiz olayla ilgili işlemler gerçekleşiyor. Hemen bu evreyi kasılma dönemi takip ediyor. Kasılma dönemi de gerilimin başlamasından gerilimin en yüksek noktaya, doruk noktasına ulaşmasına kadar geçen dönemdir. Şuradan itibaren kasımızda kasılma başlıyor, gerilim başlıyor ve doruk noktasına ulaşıyor. Bu şekilde bu aralığa kasılma dönemi ismini veriyoruz. Bunu takip eden dönem ise gevşeme dönemidir. Kasılı durumdaki kasın gevşeyerek tekrar eski haline döndüğü dönemdir. Şurada kasılma gerçekleşti ve buradan itibaren kasımız tekrar eski haline dönüyor. Bu döneme de gevşeme dönemi ismini veriyoruz. Kasıl sarsılma 3 tane dönemden oluşuyor. Latent dönem, kasılma dönemi ve gevşeme dönemi şeklinde. Devam edecek olursak kasımız gevşeme fazının başlarında bir kas hızlı uyarımlar alırsa kas bir uyarımdan sonra tamamen gevşeyemeden ikinci uyarımı almış anlamına geliyor. Bu durumda her bir uyarımın tek tek yol açacağından daha güçlü bir kasılma ortaya çıkıyor. Bu duruma da birikim ismini veriyoruz. Baktığımız zaman kasılımız bir uyarı aldı. Uyarı aldıktan sonra tekrar güçlü bir uyarı alıyor. Gevşeme fazlarının başlarında kasımız tekrar kasılmaya başlıyor. Dikkat ettiğiniz zaman gevşeme olmadı. Kasımız kasılı durumda. Tekrar güçlü bir uyarı verdik. Ne oldu kasımız? Tekrar kasılmışken bir daha kasılmaya başladı ve başlangıçtakinden daha güçlü bir kasılma ortaya çıktı. Bu olaya birikim ismini veriyoruz ve birikim olayında birinci uyarı ile ikinci uyarının eklenmesi durumu ortaya çıkıyor.
Burada da ifade etmişiz zaten. Birikim olarak adlandırılan bu durumda ikinci uyarımın birinciye eklenmesiyle meydana gelen bir durum ortaya çıkıyor. Eğer kasa uyarılar aşırı hızda gelirse kas gevşeyemeden tekrar kasılı duruma geçiyor. Bu duruma da fizyolojik tetanoz ya da sadece tetanoz ismini veriyoruz. Tetanoz olayında tek ve sürekli bir kasılma tipi ortaya çıkar. Böyle bir kas da esnekliğini kaybeder, dolayısıyla sertleşir. Şuradan bakacak olursak ilk etapta uyarılar veriliyor kasa ama bunlar rutin belli aralıklarla veriliyor. Bu yüzden kasıl sarsılma gerçekleşiyor. Kasımız bir kasılıyor, latent dönem, kasılma, sonra gevşeme. Sonra tekrar uyarı belli bir süreden sonra tekrar veriliyor. Tekrar latent dönem, kasılma, gevşeme şeklinde devam ediyor. Ancak ilerleyen süreçte ne oluyor? Bakın, kasa verilen uyarıların süresi kısalıyor. Uyarılar daha hızlı verilmeye başlıyor. Burada da kasımız hafif gevşiyor, tekrar kasılıyor. Hafif gevşiyor, tekrar kasılıyor. Ancak uyarıların sıklığı daha da artınca tetanoz dediğimiz olay ortaya çıkıyor. Kasımız kasılıyor, gevşeyemeden uyarı sıklığı arttığı için kasılı durumunu koruyor. Bu duruma da tetanoz ismini veriyoruz ve böyle bir kas esnekliğini kaybediyor. Dolayısıyla sertleşiyor. Şimdi bir de rigor mortis ya da ölüm katılığı dediğimiz bir olay var. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi bir önceki dersimizde kasların hem kasılması hem de gevşemesi için ATP gerekiyordu. Rigor mortis de burada devreye giriyor. Kasılmış olan bir kasın ATP yetersizliği sonucu gevşemeden kalması durumudur rigor mortis olayı. Rigor mortis'e baktığımız zaman bu olay ölümden sonra birkaç saat içerisinde kasta bulunan mevcut ATP tükeniyor. Biraz sonra göreceğiz. Kaslar ilk etapta enerjiyi o an hücrede mevcut olan ATP'den temin eder. Ölüm gerçekleşmiş, kişi solunum yapamıyor. Bu yüzden ATP üretemiyor ve mevcut olan ATP de tükendiği için kasta ATP bitmesinden dolayı ne oluyor? Kasımız gevşemek için yeterli ATP'yi temin edemiyor. Bu sebeple de gevşeme durumunda gevşemenin gerçekleşebilmesi için de sitoplazmada bulunan ATP'lerin tekrar aktif taşımayla sarkoplazmik retikuluma dönmesi gerekiyordu. Kalsiyum iyonları rigor mortis olayında sarkoplazmik retikulumdan dışarıya sızar ve ATP olmadığı için tekrar geriye pompalanamaz. Dolayısıyla gevşeme gerçekleşmez.
Bir insanda ölümden yaklaşık 3-4 saat sonra rigor mortis görülmeye başlar. 12 saat sonra doruk noktasına ulaşır ve 20 saat sonra ortadan kalkar. Çünkü ölümden 15-20 saat sonra kas hücrelerindeki lizozomlar kas proteinlerini parçalamaya başlar. Dolayısıyla da ölüm katılığı ortadan kalkar. Bu durumdan dolayı ölüm katılığı olayı, rigor mortis olayı adli tıp uzmanları tarafından kişinin ölüm saatini saptamak için kullanılan bir yöntemdir. Devam edecek olursak burada yine önemli bir bilgimiz var. Bir hayvan uzun süre kovalandığı zaman eti katılaşır. Etinde ve kanında laktik asit birikmeye başlar. Bu da etinin hem katı hem de lezzetsiz olmasına sebep olur. Şimdi kas enerjisinin sağlanması asıl konumuz burasıydı. Buraya geçecek olursak kasların hem kasılması hem de gevşemesi sırasında ATP harcanır, enerji harcanır. Bu nedenle kas hücreleri aktif hücreler olduğu için bu hücrelerdeki mitokondri sayıları da oldukça fazladır. Kaslara baktığımız zaman kaslar kasılıp gevşemek için ATP'yi harcıyor ve bu ATP'yi de belli yollardan temin ediyor ve belli sıraya göre kullanıyor. Bu sıralamaya bakacağız biz. Kas faaliyeti sırasında gerekli olan enerji ilk sırada, birinci sırada kas hücrelerinde o an mevcut olan ATP'den sağlanır. Biliyorsunuz ATP üretilip anında tüketilir, fazlası depo edilemez. Hücrede ATP depolanmadığından mevcut olan ATP kas için çok uzun sürmez. Yaklaşık 0,5 saniyede mevcut olan ATP tükenir ama ilk sırada mevcut olan ATP'yi kullanır. ATP'yi hidroliz eder ve buradan açığa çıkan enerjiyi de kasın kasılıp gevşemesi için ne yapar? Kullanır. İkinci sırada baktığımız zaman kastaki mevcut ATP tükendiği zaman gerekli olan enerji dinlenme halindeki kas hücrelerinde üretilen kreatin fosfat dediğimiz molekülden temin edilir. Kreatin fosfat molekülü sadece kas hücrelerinde bulunan bir enerji kaynağıdır. Bu molekül ikinci sırada kullanılır. Yapısındaki fosfat molekülünü ADP'ye aktarır. Dolayısıyla bu yolla kreatin kinaz dediğimiz enzimle ATP üretir. Bu ATP'yi de bir önceki tepkimede olduğu gibi hidroliz eder ve buradan açığa çıkan enerjiyi kasın kasılıp gevşemesi için tüketir. Kreatin fosfat kullanıldığı için kaslarda kasılma esnasında ne olacak? Kreatin miktarında da bir artış meydana gelecek.
Hemen geçiyoruz. Üçüncü sırada neyi kullanıyormuş? Orta şiddetteki kas aktivitesinde kas kasılması için kullanılan ATP'nin çoğu oksidatif fosforilasyon ile sağlanır. Yani kasımız burada oksijenli solunum yapacak ve dolayısıyla oksidatif yolla ne yapacak? ATP temin edecek. Egzersizin ilk 10 dakikasında kas glikojeni glikoza hidroliz edilir. Sonraki zamanda ise glikoz tükendiği için hücrede kandan gelen glikoz ve yağ asitleri kullanılarak oksijenli solunum yapılmaya başlar. Baktığımız zaman 3. sırada kastaki glikojenin hidrolizi ile glikoz elde edildi. Bu glikoz oksijenli solunumda yıkılıp enerji elde edildi. Bu enerji de oksidatif fosforilasyon yöntemiyle ATP'ye aktarıldı. Bu yolla ATP üretildi ve bu ATP'yi de hidroliz edip kasın kasılıp gevşemesi için kullandı kasımız. Eğer egzersizin şiddeti yüksekse bu durumda da kaslar ATP ihtiyacını karşılamaya yetecek ölçüde oksijeni temin edemez kandan. Böyle bir durumda ne yapar? Gelen oksijenle bir taraftan oksidatif fosforilasyon yaparken bir taraftan da laktik asit fermentasyonu da yapmaya başlar. Böyle bir durumda da bir süre sonra kaslarda laktik asit birikmeye başlar. Bu laktik asit kana geçip kan vasıtasıyla gidip beyindeki uyku merkezini uyarır ve kişi kendini uykulu ve yorgun hissetmeye başlar. Dördüncü sırada demek ki ne yapıyormuş? Oksijenli solunuma ilave olarak laktik asit fermentasyonuyla elde ettiği enerjiden ATP temin ediyor ve bu ATP'yi de kasın kasılıp gevşemesi için harcıyor. Son olarak egzersizimiz daha da uzadı. Bu durumda bütün kaynaklar tükeniyor kasla. Dolayısıyla kandan önce yağlar, en sonda proteinler kaslara aktarılıyor ve bunlar enerji kaynağı olarak kullanılıyor kaslarda. Önce yağlar oksijenli solunumda parçalandı. Buradan elde edilen enerjiyle ATP temin edildi. En sonda proteinler oksijenli solunumda kullandı. Buradan yine elde edilen enerjiyle ATP üretildi ve bu ATP'ler de kasın kasılıp gevşemesi için harcandı. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir mevzu var. O da ağır bir egzersiz sırasında kaslarda hangi moleküllerin hangi sıraya göre kullanıldığıyla ilgili. İlk etapta kaslar mevcut ATP'yi kullanıyor. Mevcut ATP tükenince kreatin fosfatı kullanıyor. Kreatin fosfattaki molekülü, fosfat molekülünü ADP'nin yapısına ekleyip ATP elde ediyor. Üçüncü basamakta glikojenden oluşan glikozlar kullanılıyor. Sonra kandan yağ ve proteinler alınarak oksijenli solunumla bunlar parçalanıyor. Sıralama bu şekilde. Burası oldukça önemli arkadaşlar.
Şimdi kasılma sırasında kasta artan ve azalan moleküllere baktığımız zaman kasılma sırasında kaslarda ATP, glikojen, glikoz, oksijen, kreatin fosfat dediğimiz moleküllerde azalma meydana geliyor. Yine burası da önemli. Kasılma sırasında kasta artan moleküllere baktığımız zaman ATP harcandı. Dolayısıyla ADP ve inorganik fosfat arttı. Oksijenli solunum yapıldı. Dolayısıyla karbondioksit, su ve enerji dönüşümü olduğu için ısı açığa çıktı. Kreatin fosfat tüketildiği için kreatin, laktik asit fermentasyonu yapıldığı için laktik asit miktarında artış meydana geliyor. Kas aktivitesinin sonunda kasın içindeki kreatin fosfat ve glikojen düzeyleri azalıyor. Bunları yerine koymak için de kaslara enerji gerekli oluyor. Bu nedenle kas aktivitesini bitirdikten sonra bir süre daha yüksek miktarda oksijen tüketmeye devam ediyor. Ağır bir kondisyon sonrasında derin derin solumaya devam etmemizin sebebi aslında budur. Aynı zamanda kaslarda birikmiş olan laktik asitin kullanılması için de oksijen gerekiyor. Bu yüzden de derin solumaya devam ediyoruz. Burada da zaten belirtmişiz. Şiddetli bir egzersizden sonra derin solumaya devam etmemiz yüksek düzeyde oksidatif fosforilasyon yapılmasını sağlar. Yani oksijenli solunum yapılmasını sağlar. Böylece oksijenli solunumla üretilen ATP ile hem kaslarda tükenmiş olan kreatin fosfat hem de kas glikojeni ne yapar? Yerine konur. Bunlar tekrar depo edilir. Burada da görüyorsunuz ATP bu defa parçalandı. ADP oluştu. Buradaki fosfat kreatine aktarıldı ve kreatin fosfatımız oluşturuldu. Şimdi bir de laktik asite bakalım. Laktik asit hangi süreçten geçiyor? Kaslardan kana geçmiş olan laktik asit karaciğere kanla taşınıyor. Karaciğerde laktik asit bir araya getirilip piruvik asite ya da piruvat deniyor buna. Buna dönüştürülüyor. Piruvik asidin bir kısmı şurada görüyorsunuz. Piruvatın bir kısmı oksijenli solunumla kullanılıyor. Kaslarda veya karaciğerde. Enerji elde ediliyor bundan. Bir kısmı da karaciğerde glikojene dönüştürülüp depo edilebiliyor. Gerekli durumlarda da karaciğerdeki bu glikojen hidroliz edilip kana glikoz veriliyor ve bu sayede kan şekeri normale getiriliyor veya kaslara bu glikozlar gidiyor. Orada ağır kondisyon durumlarında kandan gelen bu glikoz veya diğer organik moleküller enerji elde etmek için kullanılıyor. Evet arkadaşlar, kas enerjisinin sağlanması konusu bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Konu açıklama föylerine ulaşmak için ve aynı zamanda soru çözüm gruplarımıza katılmak için açıklama kısmındaki linkleri kullanabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.